Şu kara kaşların, ela gözlerin, Ayın şavkı gibi güzel cemalin, Fırtınaya çevir, sarsın yellerin, Tufanı afetten büyüksün yarim. Şu güzel yüzünü gören divane, Aşk sarhoşu olmuş, gezer avare, Yanar alevinde, güler yine de, Yakut-u elmastan parlaksın yarim. Bana hep bekle dedin, Ayları yıla ekledin, Şu gönlümü yaraladın, Senden keskin hançer mi var? Gözlerime aklar düştü, Yaş geçti yetmişe göçtü, Bu gönül hep seni seçti, Menzilsiz bir yola düştü. Alevlenen deli gönlüm, asla uslanmaz bu gönlüm, Hasretinle yanar gönlüm, Senden başka yakan mı var? Ateş oldun bedenime, Tenin değmedi tenime, Harladın hep ateşinle, Senden başka ateş mi var? Arslan Ali bekleyecek, Ayı yıla çevirecek, Gelir diye düşleyecek, Senden başka yarim mi var? Yarim mi var? Şiir Arslan Ali Çakırkalın. Seslendiren SernilDestina.